Fakirsen anan bile sevmez. Sen istakozun tadını biliyor musun? Toplum bozuldu kardeşim. Yavrum yavrum bayılırım biliyor musun? Bak bana verseler onu. Zibililere sekiz on milyon verilmesini benim aklım ermiyor.
Ev
Göbek atıyor. Çakal kılıklı herifler. O memesine kıçına başına para sokuyorlar.
alakası var.
Sevmedim tipini ya. Konuşma tarzını sevmedim.
Ne var?
Kumarhaneler filan Türkiye'de hileli yerlerdir. Zarlar hilelidir. Kartlar hilelidir. Ruletin dönen topu hilelidir. Kazanamazsınız. Galatasaray'ın sevdiği bir futbolcunun karısı, beş çocuk annesi, tangalı tuvalette poz veririm. Ve şimdi sevgilisi olan yirmi yaşında torbacı, sin kalıbınıza tüküreyim, Maxi Lopez'e de tüküreyim, Icardi'ye de tüküreyim, alayınıza.
Hocam ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım.
Niye?
Daha iki binlik bir kanaldık. Sizle bir video çektik. Türkiye'de tam yedi milyon görüntülenme aldı.
Allah bin bereket versin, yala.
Sosyal medyalarla beraber.
Yala.
Bütün Türkiye sizin açıklamalarınızı konuştu. Ve şu anda da bütün Türkiye Ahmet Çakar YouTube'da yayın yapsın da izleyelim diyor.
Başladık işte.
Korkunç bir baskı var.
Nedir şimdi konumuz?
Hocam iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz.
Hayırlısıyla.
İnşallah. Türk Dil Kurumu bir anket açtı. iki bin yirmi dört yılının kelimesi diye. Sonuç kalabalık yalnızlık çıktı. Biz ne yaşıyoruz hocam?
Ne?
Kalabalık yalnızlık. Türkiye'de en çok hit olan, prime olan, beğenilen kelime.
Yok öyle kalabalık yalnız. Onlar şeyde olur, Amerika'da filan. Bizim aile ve dostluk yapımız o kadar yüz göz ki bu iyi bir şey ama.
Yıpranmadık mı hocam?
Ülke olarak yıprandık.
Ama mesela seksenler, yetmişler, doksanlar gibi değildi sanki.
Tartışılır. Manasız bir konu. Yani şu ya, ya, Türk Dil Kurumu lafı burada yeri yok yani.
Ama hocam şöyle düşünün.
Sen yalnız mısın?
Şimdi siz yalnız olmayabilirsiniz hocam. Milyonlar sizi seviyor. Ama bazı insanlar binlerce insan ya da onlarca arkadaşı olduğu halde kendini yalnız hissediyor olabilir.
Ha, oğlum hayat bireyseldir zaten. Fakirsen anan bile sevmez. Başarısızsan karın bile sevmez. Normal mutedilsen büyük parayı bulduğunda seni önce karın kıskanır. Bunlar dünyanın gerçekleri.
Yani insanla, insanoğlu özünde yalnız bir canlı mı hocam?
İnsanoğlu özünde zaten yalnız, hayat yalnızdır.
Çok enteresan bir şey söylediniz. O zaman hızlıca geçiyorum. Hocam erkek ve kadınların bir araştırmaya göre birbirlerinin organlarını bilmediği çıkmış ortaya. Türkiye Gençlik Araştırması böyle bir araştırma yapmış ve erkeklerin yüzde yirmi üçü ve kadınların yüzde on yedisi kadın organlarını, erkeklerin yüzde on beşi ve kadınların yüzde yirmi altısı erkek organlarını bilmiyormuş.
Şimdi bir laf vardır kardeşim. Sen istakozun tadını biliyor musun?
Ben bilmem hocam.
Ha.
Ben Anadolu çocuğuyum.
Yersen istakozun tadını öğrenirsin.
Sen havyar bilir misin mesela? Balina havyarının tadını bilmezsin. Ama yersen bilirsin. Şimdi burada çok amiyane bir giriş yaptım. Fazla da bilmesinler.
Biraz sert olmadı mı hocam?
Ters bir idare edeceksiniz. Fazla da bilmesinler, gerek yok. Fakat öyle bir rezil dünyada yaşıyoruz ki teknolojik olarak on yaşında, sekiz yaşında bir erkek ve kız çocuğu bugün erkek kadın ilişkisinin en pornografik, en dejenere halini bile şu basit cep telefonunda bir tuşa bastı görebilecek. İstedi, istediği için değil, insanda merak duygusu vardır. Yani şartlar bu devirde çocuk yetiştirmek bir, bu teknik imkanlar. Ya kız mesela çocuk sekiz yaşında yaparken oradan bir tane pedofili sapık giriyor. Kendini genç çocuk gibi tanıyor.
Allah göstermesin hocam.
Neler var? E dışarı biz çocukken anasını satayım, mahallede sabahtan akşama arsaları top oynardık. Ya şimdi bizim çocuğumuzu hangi sapık tecavüz edecek diye ana babalarda haklı olarak bir korku var. Toplum bozuldu kardeşim. Olay bu.
Hocam kesinlikle öyle. Ee, Allah çocuklarımızın korusun diyelim.
Vallahi bak siz genç insanlarsınız.
Bu güvenli güvenli internet denilen bir şey var aslında. Bu biraz daha iyi, çocuklar için iyi bir tedbir.
Tabii tabii yani ana babalar interneti çocuğa telefonu verince o, o, o pisliklerden filtre eden bir şeyler yapmaları lazım yani.
Arındırarak. Kesinlikle. Hocam hmm. hakikaten gün geçmiyor ki Türkiye'de bir tuhaflık yaşanmasın. Gümrükte goril bulunmuş, yavru goril.
Yavrum yavrum bayılırım biliyor musun? Bak bana verseler onu. Onu ellerimle bakarım, büyütürüm.
Hocam çok masum değil mi ya?
Abi çok şirin. Bizim Ahmet Güvener vardı, eski M H K başkanı.
<laughs>
Ben ona King Kong derdim. Şimdi bu büyüyünce King Kong oluyor biliyorsun. Film kahramanı da King Kong.
Hocam saçları falan biraz Rasim abiye mi benziyor acaba?
Abi Rasim'e değil, bizim Ahmet Güvener'e benziyor. Fakat çok güzel bir hayvan. Çok sevimli. Ulan nasıl? Ama yani hayvan kötülürken bir yerden bir yere götüreceklerdi. Satacaklardı hayvanı.
Aynen öyle hocam.
Veya Türkiye'ye soktular. Birisi satın alıp bakacaktı. Yani niyette bir ahlaksızlık yok. Niyette bir hainlik yok. Ya buna kim kıyar ya? Ver bana bunu. Önce süt yapayım ona, biliyor musun? Süt. Sonra ne yer bu? Meyve falan yer bu. Bunlar böyle. Ona meyve sulu pekmezle.
Bu alay ne bulsa yer hocam.
Ya yer. Zaten altı ay sonra beni geçer.
Tabii.
Bana hırlamaya başlar.
<laughs>
Şuna bak abi. Sarılıp yattığımı düşünebiliyor musun buna?
Hocam gorille siz güreşseniz kim yener?
Büyük goril.
Evet, büyük gorille siz.
Büyük goril yener ya.
O zaman Sinan Engin mi, büyük goril mi? Bence Sinan Engin.
Sinan Engin'i Mike Tyson dahil büyük goril ve ayı olmak üzere. Minimum hayvanat Sinan Engin'i, Sinan Engin'i yenemez.
<laughs> Neden hocam? Bu, bu kuvvet nereden geliyor?
Yapısında var herifin. Çünkü o da insanın gorili o.
Haşa hocam Sinan.
Öyle kuvvetli yani, onu demek istiyorum. Çok kuvvetli bir adamdır. Futbol oynarken de böyleydi.
Domuz gibi kuvvetliydi. Hala öyle.
Kesinlikle.
Yaşı altmışa geldi. Hala ağır kuvvetli. Fakat şu güzelliğe bakın ya. Ah yavrum ya. Keşke benim de bundan olsa. Değil mi? Bu işe. Ah benim de.
Hocam bir de şöyle bir şey oldu. Geçen Sinan abi demişken bir videosunu gördüm.
He.
Ertem abi çekti. Kendinden daha yakışıklı birini görene kadar cevap verme diye öyle bir format var. Ee, David Beckham mı Sinan Engin mi demişler. Cevap vermemiş hocam.
Şimdi bak David Beckham'la Sinan Engin. Aslında şu andaki halleri Sinan Engin. David Beckham gördün mü en son halini? Muşmula'ya döndü. Amerika'da gördüm. New York'a gelmişti.
Aa.
Yine ince. Fakat surat olmuş muşmula. Muşmula çökmüş.
Yaşlanmış. Ama Sinan abi iyi değil mi hocam?
Sinan diri ya, cildi mildi gergin ya. İşte omuzlar, momuzlar, göğüs kıllarını da alınca böyle omuzlar falan tam çıkıyor, iyi yani Sinan.
Maşallah Allah, Allah uzun ömürler versin. Hocam Bartın'da enteresan bir olay olmuş. Ee, gençler kız arkadaşlar edinmişler. iki üç erkek, iki üç kızla kız sevgili olmuşlar. Fakat sonra gençler kız arkadaşlarının hayat kadını olduğunu öğrenmiş.
Ne var bunda?
Pek normal bir şey değil sanki.
Hayır, ben eskortluk falan işlerini sevmem, tasvip etmem. Hiçbir genç kızımın da bu yollara düştüğünü, düşmesini, engellenmesini isterim. Şartlar onları, belki ekonomik şartlar oraya sokmuş. Belki gönülleri bir aşk aradı. Fakat bu arada da mutat iştigallerine devam ettiler ve yakalandılar. Bunlar kötü işler ya.
Çok kötü işler hocam.
Çok çok.
Allah hiç kimseyi düşürmesin gerçekten.
Kimseye vermesin kardeşim benim.
Hakikaten kimseyi böyle bir de sınamasın. Gençler adına üzücü bir durum sanki hocam.
Evet.
Yani kızlarımız adına üzücü ama gençler adına da ayrı bir üzücü.
Çok. Ve hiç gençler adına üzülmem. Ben kızlarımıza üzülürüm.
Niye gençler için üzülüyorsunuz?
Onları eskort haline getirecek ekonomik ve sosyokültürel şartların vehametine üzülürüm.
Bu suçtaki verilecek cezada hepimizin payı var aslında.
Tabii, tabii, tabii.
Hepimiz cezalandırılmalıyız. Toplumsal bir eksiklik.
Maalesef. Bir de Bartın tutucu bir yerdir.
Çok doğru. Tabii.
Hani böyle çok vamp bir yer değil ki, çok bohem bir yer değil ki. Bartın tutucu, örfüne adetine yakın bir e, vilayettir. Orada bunlar oluyorsa diğer vilayetlerde neler oluyor?
Hocam yılbaşı geliyor ve tabii ki herkes eğlenmek istiyor. Yılbaşında sanatçıların alacağı gecelik kaşeler belli olmuş. Seversiniz. Hadise on milyon lirayla zirveyi paylaşan iki sanatçıdan bir tanesi. Ebru Gündeş on milyon lira, Sibel Can sekiz milyon, Gülşen'le beraber Kenan Doğulu, Ajda Pekkan, Yıldız Tilbe yedi milyon, Bülent Ersoy ve Özcan Deniz altı milyonken Mustafa Sandal dört buçuk, İrem Derici ise üç buçuk milyon lira alacak bir gecede.
Beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Hayatta en nefret ettiğim şey, hayatta en nefret ettiğim şey yılbaşı gecesi dışarı çıkmaktır.
Niye hocam? İnsanlar eğleniyorlar. iki kırk yılda bir.
Yo, ben nefret ederim. Ben nefret ederim.
Yani aileyle beraber bir gece çıkmakta ne var bunda?
Ya ben nefret ediyorum, hakkım değil mi benim? Ben yılbaşı gecesi evimde otururum.
Hakkınız muhakkak da.
Ailem, aile dostlarım, akrabalarım. Ha yanlış anlaşılmasın. Yılbaşı ağacına falan öyle karşı değilim. Yılbaşı kutlamasına da karşıyım demiyorum. Ha ben tutacağım da ya. Ben bu kızın nesine vereceğim paraya? Bunlar bunlara on milyon veriyorsa benim yiyecek yemeğim yüz ellilik yapacaklar, beni kopartacaklar. on kişi gitsek on beş milyon lira.
Evet hocam.
Ne? Şey, bir buçuk milyon.
Şey bir buçuk milyon.
Ben aptal falan mıyım? Ya şu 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 hilkat garibeleri bir kısmı, hepsi için söylemiyorum bunu. Gülşen için de söylemiyorum. Bir kısmını izlemek için cebimden iki yüz bin lira param vereyim ya.
Ne olacak ki hocam? Eğlen...
Ben vermem kardeşim. Şarkıcının nesini dinleyeyim?
Normalde de müzik dinlemez misiniz hocam?
Müzik dinlerim ama gidip de sahnede şarkıcı gül göndermeler falan. Rezil durumlardır bunlar. Vasıfsız, cahil, sesi güzelliğinden başka, o da tartışılır acaba. Olan insanlara bu paraların verilmesi çok ayıp.
Hocam e, bugüne kadar hiç sahnede birini izlediniz mi?
Ya yok be, sevmem öyle şeyleri ya. Gençlik yıllarımda okey. Gençlik yıllarımda delikanlılıkla yaşlanmıştı.
Hocam o zaman siz yaşlanmışsınız.
Ben evvelallah yaşlı değilim de tekrar söylüyorum. Benim için artık hayata bakış açısı değişti. Müziğe falan karşı değilim. Yılbaşına karşı değilim. İçkisini içer içer, içmeyen ibadetini yap, ona da saygı duyuyorum. Ben şeyden yanayım. Çok sessizlikten, özgürlükten yanayım. Ama tutup da bir tane böyle bir kadın veya erkek çıkacak. Cahil, cüeyla, küstah, kendini bir şey zanneden zibidilere sekiz on milyon verilmesini benim aklım ermiyor.
Evde ne yaparsınız hocam yılbaşında?
Açarım şeyimi, televizyonumu, orada müzik dinlerim. Çoluğum çocuğum, yemeği.
Kimi dinlersiniz hocam?
Ne?
Kimi dinlersiniz?
Vallahi şu ana kadar Acun'u dinliyordum, O Ses Türkiye. Ben bundan sonra Acun'u da dinlemeyeceğim. Çünkü ben o Acun'un o rezilliklerini şu üç ay içinde gördüm Fenerbahçe başında. Efendim müzik varsa müzik dinlerim. Böyle ben dansöz, en nefret ettiğim şey dansözdür. Dansözlük istismardır.
Çok enteresan.
Gencecik bir kızımız, muhtemelen fakir aile kızı, göbek atıyor. Çakal kılıklı herifler o memesine, kıçına başına para sokuyorlar. Kimse onun sanatına, zaten dans etme, dansözlük sanat falan değildir. Kıçına başına bakıp şey yapıyorlar. E, tahrik oluyorlar. O da birinin kızı, birinin bacısı, birinin hanımı demeyelim de, ya ben kabul edemem. yirmi beş yaşında bir çık, süt yenli, memeli çıkacak, şıkır şıkır oynayacak. Adam yanında karısı böyle ağzının suyu gibi bakacak, para sokacak. Tamam, onların ekmek parası. Dansözlük. Kalksın falan öyle bir iddialı konu. Ama dansöz kız gördün mü, tüm dünya üzerinde ve Türkiye'de yüzde seksen, yüzde doksan erkekler belki şehvete gelir. Benim içimi hüzün kaplar. Bir tane kızın bedenine, etine bakıp tahrik olan hayvanlar grubu, bunlar erkek.
Hocam o kadar...
Ve para koyuyorlar. O para koymak ayağı kıçını ayağıdır ha. O para koymak hafif temas eliyle. Para koyuyorsa eline ver kızı.
Yok.
Niye bu süt yerine sokuyorsa orada pis bir temas, ince bir şey, taciz veya işte kilodunu alt bikinisine. Ya dansöz gördün mü içim cız eder.
Of hocam vallahi bu olaya çok farklı baktınız.
Senin etmez mi?
Bu dakikadan sonra bence herkes farklı bakacak.
Ve ben bir şey söyleyeyim. Ben mesela bir ortama gireyim. Ortamın kontrolü bende olsun.
Kralı benim olduğum yerde dansöz oynatamaz.
Aynı fikirdeyim hocam.
Ha, inisiyatif ben dediyse yapacağım bir şey yok. Kimsenin de ekmek parası. Kız der ki dansöz abi sen benim ekmek paramı mı yiyeceksin? Ben gece de burada yolum buluyorum dese ne diyeceğim?
Hiçbir şey diyemezsiniz.
Ama ben çok üzülerek bakarım dansöze.
Hiçbir şey diyemezsiniz öyle bir ihtimalle. Hocam e, aslında konular da benzer gidiyor. Aşkım Kapışmak isimli bir arkadaş, bir aşk doktoru demiş ki Türkiye'deki en büyük sorun genel evleri ve kumarhaneleri kapatmanız. Eğer açarsanız tekrardan tacizci ve tecavüzcüleri hiçbir zaman bitiremezseniz bile azaltırsınız.
Saçma.
Niye?
Taciz ve tecavüz olan adam. Hele hele çocuk tacizcileri. Bunu karşı cins için yapmıyor ki, sapık olduğu için yaşı düşük şey yapıyor. Ayrıca de Türkiye'de açık birçok şehirde genel ev var. Ayrıca Türkiye'de birçok ev, kadın maalesef illegal evlerinde çalışıyor.
Rahmetli Demirel'in bir sözü vardı. Kapatalım da.
Şimdi bak kardeşim o o kadar basit değil. Bak günü aşkım kapışmayı ben tanımam. Fazla da tipini sevdiğimi söyleyemem. Sevmem ben böyle sakallı.
Hocam tipiyle ne alakası var ya?
Sevmedim tipini ya. Konuşma tarzını sevmedim.
Ne var? Adam ortalama bir...
Ya sevmedim kardeşim. Sevdim mi diyeyim.
Peki hocam.
Sevmedim. Abuk subuk konuşuyor. Kumarhaneleri açar. Ne yok ya? Kumarhaneler Türkiye'de açıktı. Her gece bir kumarhanenin önünde bir iş adamı kafasına sıkardı. O zaman Tansu Çiller ve Mesut Yılmaz'dı galiba.
Evet.
Ee, ve Erbakan Hoca'ydı galiba.
Hükümet ortakları.
Allah rahmet eylesin. Onlar da iktidarda. Bir gecede kapattılar. Ben biliyorum her gece yok. Sheraton'ın önünde iş adamı. Lastik sanayinde önemli bir herif kafasına sıkıyor. Öteki tarafta ya bir defa tekrar söylüyorum. Kumarhaneler filan Türkiye'de ve Kıbrıs'ta bir, büyük bir kısmı hileli yerlerdir. Zarlar hilelidir. Kartlar hilelidir. Ruletin dönen topu hilelidir. Kazanamazsınız.
Hocam şimdi bir de
Kumar dünyanın en büyük illetidir. Bunu iyi bildiğimi de bilirsin sen.
şimdi on, online kumar var.
Aa, devlete düşen görev.
Masalar.
Online kumar, online bahis, illegal, millegal onlara yapabileceği maksimum teknolojik sınırlama, baskı ve ağır cezai müeyyidelerle çök. Devletin bunu yapması lazım.
Ha başka bir şey söylüyorum ama hocam.
Buyurun.
Online bir sistemde kasaya nasıl güvenebilirsin de oynarsın?
Ya işte abi zaten ne diyorum sana?
Tamamen yapay zeka kontrolünde.
Ya bak ne diyorum sana? Bir adama beddua etmek istiyorsan beddua kötüdür. Sakın oğlun gay olsun, kızın gay olsun, efendim oğlun uyuşturucu olsun filan diye etme. Kumarbaz olsun diye et. Bana göre alışkanlıkların en kötüsü kumardır. Çünkü uyuşturucu adam kendini öldürür. Gay alan adam size ne ya? Kimseye bir zararı yok. Kimseye tavassul etmiyor. Sana ne? Adamın şeyinin hikayesi mıyım ben? Kumar çoluğunu, çocuğunu, anasını, babasını bitirir. Bir de herif suça yönelir. Soygun, dolandırıcılık.
Yeni suçlar öğrenir.
Tabii.
Para da kaybedeceği için.
Evet.
Hocam e, Kim Milyoner İster isimli, Kim Milyoner Olmak İster isimli
Ne? Oo, ne güzel çocuk bu maşallah maşallah.
yıllardır devam eden fenomen bir yarışma programı A T V'de.
Bir şarkılı müzikli soru. Dinlediğiniz Üzülmedim Mi adlı şarkıyı seslendiren kimdir diye sormuşlar. Nil Karaibrahimgil, Yonca Evcimik seçenekler arasında şarkıyı Simge Sağın söylerken seçenekler arasında yine Wanda Nara'nın olması tepki çekiyor hocam.
Wanda Nara denen kadın, Wanda Nara denen terbiyesiz, çok ciddi ahlak problemi olan, annelikten ve eşlikten, eşliğinden nasibini almış bir kadının, bunu üzülerek söylüyorum, burada olması, magazin sayfalarında konuşulması, sanki bir idolmiş gibi ortaya atılması Türkiye için büyük bir rezilliktir. Wanda Nara her şeyiyle, ama her şeyiyle çok kötü bir kadın örneğidir. Wanda Nara kötüdür. Wanda Nara ahlaksızdır. Wanda Nara terbiyesizdir.
Hocam daha da kötü bir şey.
Gün geçmiyor ki ya bir evli kadın, Galatasaray'ın sevdiği bir futbolcunun karısı, beş çocuk annesi, tangalı tuvalette poz verir mi? Buna hangi koca razı olur? Burada uyarım Icardi'ye. Bir kadın, çocuk, üç çocuğunun babası olan eski bir futbolcu ve şimdi sevgilisi olan yirmi yaşında torbacı, kılıklı bir herifle aynı masada yemek yer mi? Sin kalıbınıza sıçayım, sin kalıbınıza tüküreyim, Maxi Lopez'e de tüküreyim, Icardi'ye de tüküreyim, alayınıza. Yani bakın tekrar söylüyorum, ulan Maxi Lopez, hatırlarım seni, şimdi duba gibi olmuşsun. Ulan çocuklarının annesi yirmi yaşında bir tane torbacıyla takılıyor. Torbacı torbacı, hani böyle kırk yaşında bir iş adamı olur da göl, torbacı lan yirmi yaşında burada dövme burada suratına baktın mı bizim taşlı tarla veya Dolapdere'de e, torbacı herifler var. Aynı onlar. Sokağa çıksa torbacılıktan alırlar herifi.
Hocam yetmemiş bu arada Wanda Nara.
Ha bir, iki, üç yetmez, dört, beş, altı olsun diye. Kadının nefsi çok rezildir. Bunu Hazreti Muhammed de Peygamberimiz de söylemiştir. Şimdi bak bu patlıyor.
Yeni bir haber var hocam.
Şimdi, Keita'ya da bulaşmış.
Sivas Sporlu Keita Balde'ye bulaşmış. Onunla bir şeyler yaşamış. Hatta yetmemiş. Keita Balde'nin karısına da ben şu anda kocanlayım diye fotoğraflar atmış.
Yani şimdi burası televizyon. Burası Türkiye'nin yükselen değeri BTube. Normalde bu tip bu kadınları Türkiye'de çok enteresan sıfatlarla tanımlamak olası iken ben sadece kötü kadın diyorum, ahlak sınırlarını zorlayan kadın diyorum, terbiyesiz diyorum, anne, kötü bir anne diyorum, kötü bir iş eş diyorum. Maxi Lopez'e çok net bir şekilde kısmi gavat diyorum.
Hocam bir de alagavatlık seviyesi var.
Çocuklara çok üzülüyorum.
Alagavat kimdir hocam?
Kim?
Bir gavatlık seviyesi var. Anladığım kadarıyla.
Bak şimdi bu lafı ben kullanmayı sevmem ama
Hayır bak şu var hocam belli ki. Kısmi gavat, gavat ve alagavat. Alagavat kimdir hocam?
vallahi şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu operasyon, bir şey söyleyeyim mi? Wanda Nara, Icardi, Maxi Lopez, Torbacı, Keita falan daha da çıkacak.
Dua edelim Galatasaray'da bir oyuncu çıkmasın. Öyle bir kulağıma duyumlar geldi.
Allah korusun diyelim hocam.
Ha.
Yani
Bu film olur. Film kısmi pornografik, erotik olmaz ama burada saygı falan yok. Erotizmde biraz saygı vardır. Rezil bir film olur. Allah düşmanımı Wanda Nara gibi karılardan korusun. Ama dünyanın her ülkesinde çok gizli Wanda Nara'lar var ama.
çok haklısınız hocam. Maalesef.
Türkiye demedim. Dünyanın birçok ülkesinde de çok gizli Wanda Nara'lar var. Wanda Nara patladı.
Bir de patlamayanlar var hocam.
Patlamayan niceleri var.
Hocam son olarak Ertuğrul Özkök bir açıklama yapmış. E, videoyu verecek miyiz arkadaşlar? Videoyu verelim.
Aynı yaştasınız ama siz herhalde çok daha diri bir
Biz onunla arkadaşız. Okuldan, fakülteden de arkadaşız.
Nasıl bir fakültede?
Hep aynıydı yine. Hep aynı. En sevdiği kelime dalayaraktı. Yani hep aynı yine. <laughs> Yani İlber her şeyi bilir.
Çok enteresan bir açıklama olmamış mı hocam?
Dalayarak da lafını arkadaşına mı kullandı?
Hayır. En sevdiği kelime o kelimeydi dedi. İlber Ortaylı'nın en sevdiği kelime hocam.
Ben İlber Ortaylı'yı tanımam. Ötekisini de fazla tanımam.
Sever misiniz hocam?
İkisini de sevmem.
Aa.
Hatta ikisinden de ağır şekilde antipati duyarım.
Aa.
Nispeten İlber Ortaylı'yı fazla tanımıyorum. Ben fazla ukala adamı sevmem. Her şeyi ben bilirim diyen adamı sevmem. Ama Ertuğrul Özkök bir dönem Türkiye'nin o en rezil dönemlerinde başkatipti.
Of.
Hürriyet gazetesinin başındaydı. Hiç unutmam. Ona bir yazısını hatırlatacağım. Utanmalı, insan içine çıkamamalı. Birçok hadisesi var insanın içine çıkamama konusunda da.
Ne dedim?
Hrant Dink'i vurdular. İşte o bir tane Trabzonlu iki tane çocuk. Ertesi gün yazı. O zamanlar kuvvetli. Şimdi tam şeye geldi. Ee, partajda şu anda en kenarda. Hani arada kendi burnunu çıkartmış böyle böyle tuhaf konuşmalarla gündem yapmaya çalışıyor ama yapamaz. Öyle şık giyinerek falan olmuyor bu işler. Hrant Dink'i vurdular. Ertesi gün bir yazı veya bir gün sonra. İki tane Trabzonlu çocuk milliyetçi duygularla bu adamı vurdular diyebilecek kadar Hrant Dink'in kanı üzerinden belli güçlerin tetikçisi ve kalemşörü olarak bu yazıyı yazdı ya. Tuvaletteydim. Abdestimi yapıyordum. Elimde gazetesi vardı. Bu yazıyı yazdı. O zaman kalemi okunurdu. O zaman Hürriyet gazetesi çok güçlüydü. Bu da onun başyazarı veya hmm, genel yayın yönetmeniydi.
Genel yayın yönetmeniydi.
Dedim ki Allah'ından kork. Hrant Dink'i iki tane Trabzonlu çocuk on altı yaşında oturuyorlar. Ha bu Ermeni. Haşa. Ermeniler benim kardeşimdir, dostumdur. Hayatta en yakın arkadaşım da bir Ermenidir.
Bir Ermeniyi vuralım. Ulan o Trabzonlu çocuklar İstanbul'da Şişli'nin yerini bilmez. Agos gazetesinin yerini bilmez. Ermeni nedir onu bile bilmez. Ermenilerle aramızdaki sıkıntının ne olduğunun ucunu bilmez. Hrant Dink'in evini bilmez. Geliyorlar, biri erkete, biri erkete vuruyorlar. Ertuğrul Efendi diyor ki iki tane Trabzonlu, o Trabzonlu on altı yaşında okuma yazma bilmez lan. Kahvede, Trabzonlu kahve on altı yaşında çocuk. Ha, Trabzonspor'u takip ederler. Ne bilir abi onlar? Yani onlara, onlara ki birisi azmettirmiyor. Çok büyük bir odaklar grubu.
Sonra neler oldu çıktı ortaya.
Ha, neler oldu, mal çıktı. Ulan yani bir gazete genel yayın yönetmenin ilk yazması gereken şey şu. Hrant Dink çok gizli güçler tarafından iki tane Trabzonlu çocuk tetikçi kullanılarak öldürüldü yerine iki tane Trabzonlu çocuk milliyetçi duygularla bu işi yaptılar. Fazla büyütmeyelim falan gibilerinden bir yazı yazdı. Ertuğrul Özkök bir dönemin çok karanlık ismiydi. Ertuğrul Özkök bir dönemin şahsi menfaatleri için hükümetleri trolleyen, manipüle eden bir adamdı. Bunun kendi ifşaatı var. Emin Çölaşan'a ya rakımızı şarabımızı içelim. Biz niye sert yazıyorsun kardeşim demiş adamdır. Ve otuz yıl bu ülke bunun yüzüne baktı. Büyük yazar filan zannetti. Hala zorluyor. Önce geçmişinin hesabını ver. Bu ülkeye vermiş olduğun genel yayın yönetmeni, o zamanlar gazeteler çok güçlüydü. İnternet yoktu. Haber siteleri yoktu. Herkes gazete alırdı. Hürriyet gazetesi amiral gemisi. Onun otuz yıl, yirmi yıl genel onun devrinde faili meçhul cinayetler, Erol Sabancı, Uğur Mumcu, efendim bu Abdullah Çatlı olayları, faili meçhul cinayetler, faili meçhul kazalar.
Yayın yönetmeni.
Ben sana en can alıcı bir Ermeninin cinayetini nasıl basitleştirme operasyonunu, bunu sıradan bir herif söylese kale alınmaz. Ulan Hürriyet Gazetesi genel yayın yönetmeni yazıyor bunu.
Hocam bunun üzerine
Geçmişinden utanması gereken, insan içine çıkmaması gereken, patronu Aydın Doğan'la o zaman siyasi arasında köprüleri kuran ve biz bunu yapalım diyen Emin Çölaşan'a şarabımızı, marabımızı, içkimizi içelim, yolumuza bakalım diyen, ben böyle bir adamın suratını görmek falan istemem. Şimdi öyle işte böyle gidiyor şarap tatlı, yok işte çok özür dilerim, dalayarak derdi falan gibi. Aptalca. Onuna demiyorum. Bu laflar bana göre genel anlamda kötü gelir. Yazık, çok yazık. Eğer Türkiye'de mesleğini en güçlü yerde ülkesine hainlik yapmış, doğruları söylememiş bir adam varsa bunun başını, flamasını Ertuğrul Özkök denen adam taşır.
hocam söylenecek söz bırakmadınız. Ağzınıza sağlık.
Bir daha ne diyeyim, ben hakaret etmiyorum.
Hayır.
Utanmalı.
Bu söz
Yani ben onun yerinde olsam, bak Reha Muhtar benim arkadaşım, o da habercilik yaptı. Ama o inanmadığı bir şeyi söylemedi. Acı var mı dedi. Tamam, hani biraz abarttı.
Bu bir toplum manipüle etme değildir. Bak Uğur Dündar da yaptı. Doğrudur yanlıştır. Siyaseten destek anlamında söylemiyorum. Ama inandıklarını yaptı. Gitti abi şeyi, adamı dövdü. Selim Edez'in şeyini.
Evet.
Yapabildi bunu. Tehdit aldı. Silahlı aylarca yıllarca yaşadı. Dön bu tarafa. Dindar kesimde efendim muhafazakar kesim nice basın mensupları orduyu karşısına almak kaydı şartıyla bile müessese inandıklarını yazdılar. Ama o inandığını yazmadı. O manipülasyon uğruna bir Ermeninin kanı üzerinden manipülasyon yaptı ve şunu söylüyorum. Benim hayattaki en yakın dostum bir Ermenidir. Bir Ermeninin öldürülüşünü iki tane çocuğun çakalca milliyetçilik duyguları dersen sen benim için genel yayın yönetmeni falan değilsin. Sen benim için kötü insansın. Kapat.